Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün uçuşum var. Uçuş öncesinde makyaj yapacağım. Dedim ki neden sizlerle beraber yapmayalım. Dün akşam retinol kullandım. Retinol kullandığım akşamın ertesi günü sabahında neler kullanıyorum cilt bakımında ve uçuşa giderken böyle pratik 10 dakikanızı bile almayacak çok rahat yapabileceğiniz bir makyaj yapıyorum. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Eğer hazırsanız başlayalım. Öncelikle yüzümü yıkamakla başlıyorum. Bunun için Tian marka Snail and Azulan Low pH Cleanser'ını kullanıyorum. Bundan zaten bahsetmiştim, çok memnunum. Güzel, nazik bir temizleyici. Çok az kaldı, bitmek üzere. Bunun yerine aklımda bir iki marka var. Onlardan birinden su bazlı temizleyici satın alacağım. Birkaç cilt bakımı ürünü satın aldım. Onlarla ilgili de bir video çekerim diye düşünüyorum. Yeni cilt bakımına eklediğim ürünlerle ilgili. Önce cildimi temizliyorum. Bütün kalıntılardan kurtulduğuna emin oluyorum. Daha sonra da tonik uygulayacağım. Şimdi retinol kullandığım için ertesi günü daha antioksidanlı ve daha neme doyurucu ürünlerle gitmeyi seviyorum. Bunun için önce tonik uygulaması yapacağım ve Benton marka Deep Green Tea tonerını kullanacağım. Bu çok güzel, yeşil çay özlü bir tonik. Bu hem nemlendiriyor hem de içinde yeşil çay olduğu için de antioksidan özelliği var. Öncelikle bununla başlayalım. Yüzümüzü güzelce bununla bir temizleyelim. Normalde bu toniği elime döküp yüzüme uygularım. Fakat bugün şöyle bir pamuğa dökeceğim. İyice silmek istiyorum çünkü suratımı. Şöyle. Bu pamuklar çok güzel. Ben Watsons'tan alıyorum. Çok ince. Böylece ürünü emmiyor. Suratınıza çok rahat uygulayabiliyorsunuz. İyice şöyle temizleyelim. Ki akşamdan hiçbir şey kalmasın cildinizde. Şimdi ikinci ürün olarak Missha'dan aldığım bu ürün var. Bu ginseng, kırmızı ginseng var bunun içerisinde. Esans bu. Çok başarılı bir esans. Şöyle iki pompa alıyorum. Ve bunu zaten su gibi o kadar güzel ki böyle her yerine yedireceğim. Bu ürünün böyle emilmesi, işte verdiği nem çok güzel. Zaten ginseng de antioksidan. Çok güzel. Hem nemlendiriyor hem de antioksidan kullanıyoruz. Şimdi retinol kullandığım için retinol de 1,5 aydır falan kullanıyorum. C vitaminini tamamen çıkardım. Zaten bitmişti C vitaminim. Yedeğim vardı. Yedeğimi açmadım. Önce cildimi bir retinole alıştırayım. Bir iki ay falan tamamen kullanayım. İyice böyle alışsın. Bütün bu içeridekileri, sivilceleri falan kusacaksa kussun.
Ondan sonra C vitaminine geçeceğim. İki tane ağır ürünü üst üste kullanmak iyi değil. Cildiniz eğer retinol alışkınsa evet sabahları C vitamini kullanabilirsiniz. Çok güzel olur. Ama daha yeni retinole geçtiyseniz ya da yeni C vitamine geçecekseniz mutlaka araya böyle gün, ay mutlaka sokun. Ben önce retinolü cilt rutinime ekliyorum. Böyle 2 ay falan kullanıyorum. İyice cildim onu alışıyor. Ondan sonra kullanacaksam C vitaminini ekliyorum. Geçen sene böyle yaptım. Hiçbir sıkıntı yaşamadan çok memnun kaldım bu şekilde. Siz de böyle yapabilirsiniz. Böyle iyice emdikten sonra bunu bana dermatoloğum önermişti. Bioderma'nın Hydra Bio serumu. Bunu böyle su gibi, her şey zaten böyle göreceksiniz su gibi ürünler. Şöyle yetiyor. Suratınıza sürdüğünüzde gerçekten böyle su sürüyormuşsunuz gibi incecik yapıda bir ürün. Ve güzel de nemlendiriyor. Açıkçası benim cildim kuru olmasına rağmen ben sadece bunu kullanıp üstüne güneş kremini sürüp de çıkabiliyorum. Bana yetiyor. Şimdi gelelim güneş kremine. Ben Heliocare marka Mineral Fluid 360 kullanacağım. Az kaldı zaten içinde. İyice böyle çalkalıyorum. Gene biliyorsunuz iki parmak kuralı var. Buna göre kullanacağım. Şöyle. Biraz daha fazla kullanabilirim hatta. İki parmağı kullandık. Fazlasını kullanıyoruz şu anda. Çok güzel bir ürün. Hiçbir şekilde fazla fazla durmayacak, göreceksiniz. İyice yedirelim bunu. Önden böyle bir beyazlık bırakacak ama daha sonra bu beyazlık geçecek. Çok güzel ciltte bütünleşiyor. Makyajın altında da çok güzel oluyor açıkçası. Şöyle kulakları, boynu, enseyi de unutmayalım. Elimizin üstüne de sürdükten sonra şimdi 10 dakika boyunca bunun iyice emilmesini bekleyeceğiz. Şimdi 15 dakika falan geçti. Hatta 20 dakikaya yaklaştık. Şimdi gelelim makyajımıza. Tüyler uçuşuyor etrafta. Ne yapıyorum? Şimdi dediğim gibi retinol kullandığım için pul pul dökülmeler var ve o yüzden çok böyle ağır fondöten kullanmak istemiyorum. Çünkü bütün gün suratımda kalacak o fondöten. Böyle şey bir görüntü istemiyorum. Bunun için Nars'ın, bu Nars'ın paketlemesinin gerçekten hastasıyım. Üzerindeki lekeleri görmezden gelin lütfen. Nars'ın bu Pure Radiant Tinted Moisturizer'ını kullanacağım. Bendeki rengi Alaska Light 2 rengi. Bunu elimle süreceğim.
Ben elle kullanıyorum bunu. Zaten böyle nemlendirici krem gibi inanılmaz güzel dağılıyor. Göreceksiniz. Dediğim gibi uçuşa giderken kullandığım makyaj olduğu için ve bütün gün suratımda kalacağı için ona göre ürünler tercih ediyorum. Kalıcılığı olsun istiyorum. Şöyle geçelim. Çok güzel böyle ışıltılı bir bitiş bırakıyor ciltte. Ben çok seviyorum bunu kullanmasını. Günlük makyajlarınızda da kullanabilirsiniz bence. Çok ağır bir şey yapmak istemediğinizde. Duruşu bu şekilde. Ben çok seviyorum. Şimdi gelelim gözümüze. Şimdi maske taktığımız için şunun üstü, zaten normalde de göz makyajını çok seviyordum. Şu an en çok önem verdiğim şey burnun üstün, yani göz makyajı. Yani rimel zaten benim için olmazsa olmaz. Şimdi göreceksiniz nasıl bir rimel kullanma şeklim var. Rimel öğütücüyüm gerçekten. Maybelline'in bu Color Tattoo'larından kullanıyorum ben. Onu da şöyle elimizle uygulayalım hemen. Göz kapağının rengini böyle düzenliyor ve üstüne sürdüğünüz farı da çok güzel göz belli ediyor. Bütün günde kalıcılığını sağlıyor. Ben onun için kullanıyorum açıkçası. MAC'in Paint Potlarıyla aynı. Elimde kalmadı. Bitirdim. Painterly almam lazım açıkçası ama bakacağız. Zaten her şeyi almamız gerekiyor. Nasıl olacak bilmiyorum bu fiyatlarla. Bunu da şöyle sürdükten sonra şurada şöyle bir çantam var. İçindekilerle. Zaten bunu uçuşa da götürüyorum. Şimdi Golden Rose'un böyle stick kalemleri var. Çok güzel bunlar. Ben de birkaç rengi var. Bu 01 rengi böyle bronz kahve. Çok güzel bir ürün. Bunu böyle göz kapağına geçip hiç yani fazla böyle aşırı aşırı makyaj yapmak istemediğinizde Çok güzel duruyor rengi. Çok koyu değil, çok açık değil. Çok güzel günlük makyaj için kullanılabilecek bir ürün. Böyle sürüp bırakmayacağız. Bırakabilirsiniz. Şöyle hafif dağıtabilirsiniz. Şu katlanma bölgesine biraz elimle geçiyorum. İsterseniz fırça yardımıyla da yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi çok basit böyle hani pratik bir makyaj yaptığım için hemen şöyle güzel bir kalem göstereceğim size. Aslında iki tane kalem göstereceğim. Bir tanesinin Türkiye'de olup olmadığından emin değilim. Çok önce almıştım. Buldum. Şimdi şöyle iki tane kajal kalemim var. İkisi de siyah. Bunları gözün içine çerçevelemek için kullanıyorum. Hem üst tarafı hem alt tarafı. İkisi de akmaz kokmaz kalemler. Yani dediğim gibi bunu ben sürüp Los Angeles'a gittiğim <laughs> yani hani şöyle söyleyeyim size, Los Angeles hani 13 saat falan yazıyorsa benim evden çıkıp uçuşa gitmem. İşte 14-15 saat, 16 saat. Yani bu iki kalemde 16 saat, özellikle bu kalem 16 saat, 17 saat gözünüzün içinde, iç çerçevesinde kalmışlığı var. Ben bunu tasdiklerim. L'Oreal'in Voluminous Smoldering Eyeliner'ı. Şöyle kajal bir kalem, kalın. Yani işte dediğim gibi bunu Türkiye'den almadığım için ta emin değilim yani burada var mı yok mu. Ama varsa bir bakacağım. Aşağı yazarım bunu editlerken. Yoksa da eğer hani imkanınız varsa bunu aldırın derim. Eğer böyle gözünüzün içini simsiyah çekmeyi seviyorsanız. Eğer yoksa Türkiye'den almıştım. Bunun Note'un bir kalemi var. O da aynı şekilde böyle. Bunda sadece yani hoşlanmadığım tek şey bu. Kalem burada, kendisi burada. Ha, kullanamıyor muyum? Kullanıyorum. Her türlü aldım, kullanırım. Ama dediğim gibi yani hiçbir akması kokması yok. Gözümüzün içine bununla belirginleştireceğiz ki rimel sürdüğümüz zaman bir bütünlük olsun. Şöyle görüntüsü pek hoş değil. Oradan bakınca sanki gözüm için çiziyormuşum gibi gözükebilir ama tabii ki öyle bir şey yapmıyorum. Şimdi bakın iki göz arasındaki farka. Çok güzel. Yani ben bu şekilde seviyorum ve tam çerçeve yapmaya çalışıyorum. Aynı şekilde diğer gözü de yapacağım şimdi. Gözü böyle güzelce çerçeveledik. Şimdi gelelim rimele. Rimelde Maybelline'in bu Lash Lift Ultra Black maskarasını kullanıyorum. Simsiyah bir maskara. Ben genelde maskaralarda Ultra Black almaya çalışıyorum. Yani o şekilde seviyorum. Hani kahverengi maskaram da yok mu? Var ama Bilmiyorum ya, ben böyle siyah, uzun, yoğun kirpikleri çok seviyorum. Siyah göz çerçevelemeyi böyle kalemlerle, kajallarla çok seviyorum. Şimdi nasıl kullandığımı göstereyim size. Kirpiğin böyle en dibine yerleştiriyorum ve çevirerek bütün kirpikleri tarıyorum. Şimdi rimelim bitmek üzere olduğu için bayağı bir böyle git gel yapacağım. Ama eğer yeni açtıysanız bu şeyi, maskarayı çok güzel yapıyor. Hemen. Şimdi size tek kattaki farkı da göstereyim. Bakar mısınız? Tek katta bile çok güzel. Hala tek kattayım. Başarılı. Şimdi ikinci katı geçeceğim. Bir de burada aradaki farkı bir görün istiyorum çünkü. Şöyle. İyice dediğim gibi dibine yerleştirip bütün kirpikleri yukarı yukarı tarıyorum. Bakar mısınız? Şöyle aşağıdan göstereyim. İki tanesinin arasındaki fark. Çok güzel. Böyle kullandım maskarayı. İki kat alta da uyguladım. Alta çok fazla uygulamıyorum ben. Zaten siyah kalem çektiğimiz için. Şöyle. Bence gayet başarılı. Şimdi bekleyeceğiz. Bu rimel burada kuruyacak. Ne yapalım? Göz altımıza geçelim.
Kahvemi içmeden çıkmam. Şimdi gözaltı kapatıcısı hiç değişmez. Asla fırçalarımı bulamıyorum. Oh oh. Şimdi Nars'ın Radiant Creamy Concealer'ını kullanıyorum. Bendeki rengi medium bir custard rengi. Ben göz makyajını yaptıktan, göz makyajı bu kadar. Sadece maskara için bir kat daha süreceğiz ama beklememiz lazım. Kuruyacak iyice. Şimdi önce göz makyajını yapıyorum. Ondan sonra kapatıcıyı, aydınlatıcıyı neyse uyguluyorum. Onu da şöyle göstereyim. Özellikle şu yukarı çıkararak uyguluyorum. İsterseniz elinizle, isterseniz fırça yardımıyla uygulayabilirsiniz. Bu çok güzel bir kapatıcı. Benim öyle çok fazla morluğum falan olmadığı için böyle çok yoğun yoğun kapatıcılar kullanmıyorum. Bu zaten maskeyi dediğim gibi böyle kapattığınız zaman burada böyle bir aydınlık bir görüntü oluşturuyor bu. Üstüne de zaten göz makyajınız bitti gitti. <laughs> Çok basit oldu artık bizim makyaj. Şimdi ben size anlattığım için biraz uzun sürüyor ama yani şu alıştığınız var ya, çok güzel bir makyaj bence. 5 dakika maksimum. Onu da herhalde 3-4 dakikası maskarayı sürmek için herhalde kullanırsınız. Nitekim benim öyle oluyor. En çok ona gidiyor. Şimdi ikisi arasındaki farkı göstereyim. Oradan belli oluyordur. Şurası şöyle daha aydınlık. Şimdi burayı da aydınlatalım. Göz daha güzel oldu. Bir de bu kapatıcıyı sürerken aşağı aşağı değil de şu yukarı yukarı kullandığınızda şöyle bu şekilde çektirerek değil de böyle tamponlayarak sürmek lazım. Alttaki fondöteni de kaldırmamak gerekli. Ama buradan yukarı doğru çekerseniz gözünüzü de yukarı yukarı çekmiş oluyorsunuz. 20'li yaşlarınızda bu pek bir önemli değil ama 30'u geçtikten sonra bence bu güzel bitiyor. Bu şekilde. Şimdi bu çantaya geçiyoruz. Bu benim <laughs> uçakta kullandığım makyaj çantam. Golden Rose'un çok güzel bir allığı var. Terracotta Stardust'larından 101 numara. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Bunu ikinci kere alıyorum. Birinin dibini gördüm. Muhteşem bir renk. Bayılıyorum ona. Böyle bronzer kullanmanıza gerek yok. Bunu sürseniz ve çıksanız yeter. Golden Rose çok güzel ürünleri var ya. Ben seviyorum Golden Rose'u kullanmayı.
Bakar mısınız? İlla böyle pembe tonlarda allık mı sürmek gerekiyor? Hiç gerek yok. Ben böyle bu tarz bronz makyajı da seviyorum açıkçası. Kendinden de ışıltısı var zaten. Çok güzel bence. Saçımı boyamam lazım. Aldığı yoğun yoğun vallahi uyguluyorum. Seviyorum makyaj yapmasını ya. Gerçekten. İnsanın tipi değişiyor ya. Başarılı. Şimdi gelelim dudaklara. Şimdi maskenin altında kalıyor diye kullanmayacak mıyız? Ay, tabii ki de kullanacağız. Pembe alt tonlu kahve alt tonlu pembeleri kullanıyorum. Önce şöyle çerçeveleyelim. İçini de boyuyorum çerçevelerken. Böyle bütünlük olsun diye kullandığım kalem de pastelin. Hep nude tonlarda gidiyorum ben. Hani kalemlerde de, rujlarda da. İçinde boyadığım için gün içerisinde çok çıksa da, yani ruj çıksa bile alttan kalem duruyor. Seviyorum bu kalemi. Ruj için MAC'in mat serisinden Honey Love. Bu benim ikinci. Hani bu da şu, bakın şu kadar kaldı. Bunu çok seviyorum. Çok güzel bir rengi var. Dediğim gibi nude tonlarda kahve alt tonlu pembe. Çok güzel bir rengi var. Budur. Şimdi isterseniz üstüne ben bazen bu parlatıcıyı geçiyorum. Gene MAC'ten neymiş? Saint No Angel'mış lip gloss'larından. Bu da çok güzel. Ama şimdi maske kullandığım için bunları geçersem yapışır. Ama eğer böyle bir yemeğe falan gittiysem, maskeyi bir süre çıkartacaksam mutlaka bunu da geçiyorum. Çok güzel oluyor. Hani bilginiz olsun. Şimdi makyaj bu şekildeydi.
Bu bayağı bir kalıyor aslında makyajım. Benim cildim böyle yağlı da olmadığı için çok böyle kusan bir cilt de değil. Gözüm de çok fazla akmaz açıkçası. Ama gene de ne olur ne olmaz diye mutlaka spreyle bunu sabitliyorum. Bir bitiş yapıyorum. Bu aralar bu NYX'in Dewy Finish'ini kullanıyorum. Ben zaten böyle çok mat, hani mat görüntü değil de böyle daha sağlıklı, daha parlak görüntüyü seviyorum. Bunu sıkıp bitireceğim. Pardon, bir saniye, bir şey unuttuk. Bunu sıkalım. Şöyle. Şimdi rimelde 3. katı çıkacağız. Kat çıkıyoruz. Bu Essence'in Lash Princess'i var. İnanılmaz ucuzdu. Yani şimdi tabii son fiyatlarına bakmadım. Şu anda hiçbir şey ucuz değil de. Eskiden çok ucuzdu. Çok güzel bir maskara. Ama ben bunu ne yapıyorum? Şöyle. Şimdi iki kat zaten rimel geçtik. Böyle de bırakabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi böyle yoğun kirpikler sevdiğim için bunu da üçüncü kat olarak mutlaka geçiyorum. Ama nasıl? Dibine değdirmeden. Şimdi ilk iki katı dipten böyle yukarı doğru kıvıra kıvıra gittik. Taraya taraya gittik. Böyle değil. Bunu sadece uçlara geçeceğiz ve çok bastırmadan geçin. Bastırırsanız böyle çok ayrık ayrık değil de böyle yapış yapış görüntü olabilir. Onu istemiyorum. Ben yani istemiyorum açıkçası. Şöyle uçlarını tarıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki ne farkı var, göreceksiniz şimdi. Çok bastırmadan. Böyle. Bence çok fark ediyor. Ben işte bu böyle yoğun kirpik var mı? Var. Kirpiğim var. Bu görüntüyü çok seviyorum. Gözüküyor mu? Şöyle. Bence bayağı fark ediyor. Yapıştırmadan. Bayağı fark ediyor. Benim retinol sonrası gündüz cilt bakımıyla genellikle uçuşa giderken yaptığım makyajım bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.